Merhaba arkadaşlar, bir sonraki deneyimizde yine karşınızdayız. Bu haftaki deneyimiz kuvvet bileşenleri deneyi. Bu deneyimizde kuvvet bileşenlerini bulup bu kuvvet bileşenlerinin yatay ve düşey bileşenlerinin birbirine eşit olduğunu ispatlayacağız. Evet, deney düzenimize bakalım. Burada gördüğünüz yaylı terazimiz, yine kuvvetlerimiz burada kuvveti okuyacağız. Daha sonra bu yaylı terazimiz bir ip yardımıyla ve makara, burada gördüğünüz makara yardımıyla şöyle iki farklı kuvvete bağlı. Yine makara yardımıyla ve buradaki bir kuvvetimiz daha var. Burada gördüğünüz gibi şuradaki iki kuvvet buradaki açılardan da hesaplayacağınız gibi tam 270, yani şuradaki açı 90 derece. Şuraya F1 dersek şu ipin uzantısına, oradaki kuvvete, burası F2 ise F3 kuvveti de bu şekilde. Açılı olan kuvvetimiz burada. Açıyı buradan ölçeceğiz. Burada da gördüğünüz gibi açımız yaklaşık şöyle odaklanırsak kaçmış? 44 derece. 44 derecelik bir açımızla nasıl dengelenmiş? Kuvvetlerimize bağlı şurada 40 kütle ile birlikte 45 gramlık bir kütlemiz var ve bunun oluşturduğu bir kuvvet var. Burada ise 50, 75, evet, 75 gramlık kuvvete denk gelen bir ağırlığımız var. Orada da bakıyoruz. Şurası neymiş? Neyimiz 0,1 0,5, evet, şurası 0, yaklaşık 0,5 Newton'luk bir F1 kuvvetimiz. Şuraya yazalım bir tablomuza. Evet arkadaşlar, ne dedik? Şurada yaylı terazimiz var. Bu bir makarayla bağlanmış. Şöyle bir kuvvetimiz var burada. Şuraya F1 dersek, şurası F2 ve şu şöyle de F3 var. Şuradaki açımız 45 derece. Burada şuradaki tam dik olduğu için ne yapacağız? Şu F3'ü bileşenlerine ayırmamız lazım. O da nedir? Şöyle F3 dersek, şu düşey bileşeni F3 cos theta, burası da F3 sinüs theta. Burada bu kuvvetlerimizi yazarsak şuradaki kaç gramdı? Hemen yazalım. 45. F2'miz 45. Şurası 45 gram çarpı yer çekimi ivmesi 9,8 ile çarptık mı bu Newton verecek.
Bunu kilograma çevirmeniz lazım tabi. Çarpı 10 üzeri eksi 3 yapacaksınız. Sonra 9.8'e çarpacaksınız. F bu direkt vermiş. Bunu kaç bulduk? 0.5. F1'imiz şuraya yazalım. F1 eşittir 0.5 Newton. F3'ümüz de şu 45 derecelik açıyla bölecek. Burası da gramajını verelim. Kaçmış? 70, 75. 75 gram. Bunu kilograma çevirip yer çekimi ivmesiyle çarpımı kuvveti bulacağız. Şimdi durduralım. Evet arkadaşlar, deneyimize devam ediyoruz. Şimdi farklı kütleler asıyoruz. Farklı kütleler asınca haliyle diyelim ki açıyı değiştirdiğimizde denge bozulacaktır. Şöyle. Ama açıyı şöyle ayarladık mı? Şurada gördüğünüz gibi tam ilmeğimiz ortadan görünüyor. Şöyle yaptığımızda ortada görünüyor ve açımız değişiyor. Açımız aslında çok değişmemiş ama yine de bakalım ne kadarmış. 36 derece olmuş. 36 derece bakıyoruz ne kadar burada? 50 gram astık buraya. Buraya da 20 gram astık. Yani toplam 25 gram oldu. Burası da toplam 55 gram oldu. Açımız da değiştiği için burada kuvvet bileşenlerimiz de haliyle değişecek. Şöyle yazarsak bu sefer direkt yazalım. Şurası F1'imiz var. Kaçmış? 0.4 Newton. Bakalım. Evet, 0.4 Newton orada. F1 0.4 Newton. Şu F2'miz 25 gram. 25 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 9.8 Newton olacak. Şuradan da açılı giden buradaki açımız 36 derece. Kaçmış? F3 dediğimiz o da 50, 55. 55 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 9.8 yine. Bu da 1 Newton'a. Tabi bunu ne yapacaksınız? Bileşenlerine ayırmamız lazım. Sinüs ve kosinüs olmak üzere Fy ve Fx 3 diyelim. Fx Y FY 3. Bunu bileşenden ayırdığında daha sonra bunu şuradaki şu şekilde tablonuza yazacaksınız. Bir tablo şeklinde oluşturup deney raporunuza yazacaksınız arkadaşlar. Farklı bir kütle daha deneyebiliriz. Ondan sonra deneyimizi bitirelim. Evet arkadaşlar, bu deneyimizi farklı kütlelerle de deneyebiliriz. Yine benzer sonuçlar bulacağız. Buradaki amaç kuvvet bileşenlerine ayırıp dengeleyici kuvveti bulup net kuvvetin dengedeki sistemin sıfır olduğunu anlamaktı. Bir sonraki deneyde görüşmek üzere.